Beklenen saç bakım videosu ayağınıza geldi. <laughs> En son çektiğim saç bakım videosundan sonra bayağı bir zaman geçti. Ben de o sırada yeni yeni ürünler deniyordum. O yüzden bu saç bakım videosu aslında yenilenen ürünlerden oluşan bir saç bakım videosu olacak ve inanılmaz güzel ürünler keşfettim. Yani arka planda siz tabi görmüyorsunuz ama ben birçok ürün deniyorum. Makyaj, cilt bakımı, saç bakımı vesaire. Zaten siz de bayağıdır benden saç bakım videosu çekmemi istiyorsunuz. Çekemedim çünkü dediğim gibi yeni ürünler deneme aşamasındaydı. Ve şöyle de bir durum oluyor mesela ürünü deniyorum, beğenmiyorum, farklı bir ürüne geçiyorum vesaire. O yüzden böyle bayağı bir zamanımı aldı yine bu videoyu çekmek. Duş sırasında yaptığım saç bakımını, duştan sonra yaptığım saç bakımını da göstereceğim. Ayrıca diğer başka ürünlerden de bahsedeceğim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Benden böyle videolar daha çok görmek isterseniz videoyu beğenmeyi mutlaka unutmayın. Bildirimleri de açın ki yeni videolar geldiğinde hemen bildirim size gelebilsin ve kaçırmayın. Benden başka ne tarz videolar görmek isterseniz ve video hakkındaki görüşlerinizi aşağı yorumlar kısmına yazın. Yorumlar kısmında buluşalım. Bütün yazdıklarınızı okuyorum ve hepinize tek tek cevap veriyorum. O zaman videoya geçelim. Size ilk bahsetmek istediğim ürün Diamond Hair isimli markanın Hair Care Set, saç bakım seti. Bu ürün bana Diamond Hair tarafından denemem için gönderilen bir ürün. Ve iyi ki göndermişler ve iyi ki ben böyle bir ürün keşfetmişim. Geldiği günden beri ben bunu kullanıyorum. Ve her gün kullanıyorum. 2 günde bir kullanmam gerekiyormuş bu ürünü ama ben her gün kullanıyorum. Zaten havalar sıcak, zaten yaz ayındayız. Bakıma daha çok ağırlık verebiliriz diye düşünerek deliler gibi her gün saç bakımı yaptığım doğrudur. Bayağı doluydu bunun içi ve bu kadar kaldı. Tamamen yine bittiği zaman en net yorumlarımı sizinle paylaşırım. Ama şimdiye kadar saçıma verdiği etkileri vesaire her şeyi sizinle şimdi detaylı paylaşacağım. Bu şekilde tüp şeklinde ürünler. Bir tanesi saç bakım yağı, diğeri şampuan, ozonlu şampuan. Çok küçük görünüyor ama inanılmaz da bereketli bir ürün. Bu saç bakım yağını tüm saçıma yediriyorum iyice. İyice masaj yapıyorum saçıma. <laughs> Saçıma iyice yediriyorum. Ve baya baya bekletiyorum. Böyle 10 saat falan bekletiyorum. Uyanıyorum, bu ürünü uyguluyorum. Baya 10 saat bekletiyorum. Akşam duşa giriyorum. Bu şekilde uyguluyorum ben bu ürünü. Saçımı bir kere inanılmaz güzel yumuşatıyor. Saçımın diplerine inanılmaz güzel bir bakım yapıyor. Saçlarım zaten boyalı olduğu için ekstra bir bakıma ihtiyacı oluyor. O yüzden bu tarz saç bakım yağları benim için çok önemli. Saç dökülmemi kullandığım zamandan beri inanılmaz bir şekilde azalttı. Saçımı duşta taradığım zaman aşırı derecede dökülürdü.
Ama artık o aşırı dökülme yok. Saçımı parlattığını da fark ettim. Daha sonra duşa girdiğim zaman da bu şampuanını kullanıyorum. Benim saçlarım çok kalın telli ve çok uzun olduğu için bu şampuan benim saçıma maalesef yetmiyor. Yağı iyice arındırabilmek için bu ozonlu şampuanı elime döküp iyice önce bir temizliyorum saçımı. Yağdan arındırıyorum. Daha sonra su tutuyorum ve şampuanıma geçiyorum. Şampuan bu aralar kullanıp gerçekten aşık olduğum bir şampuan. Bioxcin'in siyah sarımsak şampuanı. Eğer benim şampuanlar videomu izlediyseniz orada sarımsaklı şampuandan bahsetmiştim ve o sarımsaklı şampuan gerçekten benim saçımın dökülmelerini inanılmaz derecede azaltmıştı ve saçıma çok iyi gelmişti. O ürün gerçekten güzel bir ürün. Ama Bioxcin'in siyah sarımsak şampuanıyla karşılaştırırsak o ürünü kesinlikle Bioxcin kazanır benim için. O ürünü çıkartıyorum, yerine bu ürünü koyuyorum diyebiliriz. Hem saç dökülmesinde hem uzamasında hem kalınlaşmasında ve saç derisini beslemede etkili bir şampuan. Saçlarımı aşırı iyi temizliyor. 1. Saçlarımda son zamanlarda kepekler oluşmuştu. Bu kepekleri tamamen yok etti. 2. Yine saçımın dökülmelerine çok büyük bir etkisi olduğunu söyleyebilirim. Hala kullanmaya devam ediyorum ama gerçekten inanılmaz beğendim bu ürünü. Bu arada bu ürünü bana Bioxcin yine denemem için göndermişti. İyi ki de göndermiş. Böyle bir ürünle tanışmamı sağladı. Ben bir şampuanı kullanıp bitiriyorum. Diğer bir çok sevdiğim şampuana geçiyorum. Sonra tekrar aynı şampuana geri dönüyorum. O şampuanı tekrar satın alıp ikinci paketini kullandığım zaman o şampuan etkilerini yitiriyor. O yüzden ben de dönüşümlü olarak kullanıyorum. Bir de şöyle bir durum var. Kullandığım her ürünün yarattığı etkiler farklı. Son zamanlarda deneyip memnun kaldığım tek şampuan bu. O yüzden bu videoda da bundan bahsetmek istedim. Bir önceki videomda da bahsetmiştim diye hatırlıyorum. Gliss'in ürünlerini çok seviyorum. Yani hani sevmiyorum diyen de oluyor mesela Gliss'in ürünlerini. Ama ben şaşırıyorum. Nasıl sevmezsiniz? Nasıl olabilir böyle bir şey? İlk saç bakım ürünüm benim Gliss'ti. Gliss'in o ürünü sayesinde, hatta şuraya fotoğrafını koyarım. Sadece o ürün değil, başka ürünler de yanında kullanmıştım ama saçımı toparlamama yardımcı olan bir üründü. Ve o gün bugündür hep Gliss'in ürünlerini satın alır, kullanırım ve hepsini sevmişimdir. Yani şu ana kadar Gliss'ten sevmediğim hiçbir ürün, hiçbir saç bakım ürünü olmadı. Ve yeni sevgilimle tanışın. <laughs> Of Gliss'in saç bakım onarıcı Beauty Milk süt proteinli saç bakım ürünü. Durulama gerekmeyen ve duştan çıktıktan sonra ıslak saçınıza uygulamanız gereken bir ürün.
Mesela kuru saç bakım yağlarını saça boca edip kullanırsanız saçlarınız 2 saniye içinde yağlanır ve berbat görünür. Yeterli miktarda uyguladığınız zaman gerçekten saçta mucizeler yaratıyor. Bir kere duştan çıktıktan sonra saçların taranmasını kolaylaştırıyor. Saçınızı böyle kaymak gibi tarıyorsunuz. Ne tür bir tarakla taradığınızın hiçbir önemi yok. Saçlarınızı inanılmaz güzel açıyor. İnanılmaz güzel taramanızı sağlıyor. Bu en önemli şey zaten. Bu tarz ürünlerde beklenen performans ilk budur. En azından benim için. İlk önce taramayı kolaylaştırmasını beklerim. Daha sonra saçımı sertleştirmemesini isterim duştan sonra. Yumuşatmasını isterim. Bu ürün saçları pamuk gibi yapıyor. Pamuk. Pamuk gibi oluyor saçlarınız. Sanki böyle saçlarınızı yeni kestirmişsiniz. Kuaförden çıkmışsınız böyle. Saçlarınız hafiflemiş gibi hissediyorsunuz. Kendi kendine kuruduktan sonra da kabarmıyor saçları. Muhtemelen içerisinde keratin olduğu için böyle. Bunun sayesinde başka hiçbir ürün kullanmama gerek kalmıyor. O yüzden bu ürünü de kesinlikle öneririm. Çok uygun fiyatlı bir ürün. Alın, deneyin. Bir şey kaybetmezsiniz. Hatta bana teşekkür edersiniz. Ama lütfen dikkatli uygulayın. Böyle aşırıya kaçmayın. Evet, benim son zamanlarda yaptığım bakım buydu. Ama size kullanıp sevdiğim diğer ürünlerden de bahsetmek istiyorum. İlk ürünüm Morphose'un Milk Therapy ürünü. Ben bu ürünü sürekli size bahsediyorum. Morphose'un diğer ürünleri de çok güzel bu arada. Ama ben bu ürünü çok seviyorum. Bu bir köpük. Kremsi saç bakım köpüğü. Durulanmayan yine bir ürün. Saçınıza çalkalıyorsunuz. Elinize alıp saçlarınıza uyguluyorsunuz. Yine saçları çok kolay taramanızı sağlıyor. Çok güzel bakım yapıyor. Bahsettiğim tüm ürünlerin linklerini aşağı koyacağım. Bulabileceğiniz yerleri vesaire. İncelemeniz için de aşağıdaki açıklama kutusunu mutlaka kontrol edin. Zaten bir önceki saç bakım videomda bahsetmiştim. Oradan daha detaylı bakabilirsiniz. Favori saç bakım yağım. Bu aralar hiç kullanmıyorum ama çok seviyorum. Vona Professional'ın Hair Spa Therapy Hair Serum isimli saç bakım serumu, kuru saç bakım yağı, ikisi bir arada bir ürün. Çok güzel bakım yapıyor saça. Saçı çok güzel parlatıyor. Kolay tarama sağlıyor. Yine hem kuru saçınıza hem ıslak saçınıza uyguluyorsunuz. Durulama gerektirmiyor. Bu tarz kuru saç bakım yağlarını durulamıyorsunuz zaten. Bu üründen tekrar bulamayacağım için sevdiğim, çok beğendiğim saç bakım yağlarını şuraya fotoğraflarını koyuyorum. Saçlarımı düzleştirmek istediğimde kullandığım ürün Bu Isana'nın Style to Create by Isana isimli ürünü. Wow etkisi yaratmıyor. Benim aşkım şurada. Şu fotoğrafta gördüğünüz ürün benim aşkım. Ben bu ürünü hiçbir yerde bulamıyorum. Lütfen bulan bana haber versin. Hem annem kullanıyordu hem ben kullanıyordum. Saçları dümdüz yapıyor ya. Hiçbir şekilde düzleştirmeye ihtiyacınız bile kalmıyor. Bu ürün de onu vaat ediyor. Onun kadar iyi olmasa da idare eder olduğu için bu ürünü de seviyorum. O yüzden hani onu bulamadığımız için bunu kullanıyoruz şimdilik. Dibinde şu kadar kalan bir gliss. Favori gliss ürünlerimden biri. Bu ürün de yine durulanmayan bir ürün. Kolay tarama, anında pürüzsüzleştirme, yumuşak saç vaat ediyor. Hepsini vaat ettiklerinin hepsini yerine getiriyor. Yine gliss yani. Bir de yeni kullanmaya başladığım bir üründen bahsedeceğim size. Hask'ın argan yağlı 5'i bir arada saç bakım spreyi. Bu ürünü ben hala kullanma aşamasındayım. Hala deniyorum. Şimdilik fena değil. Ama hala kullanıyorum. Şuralara falan <laughs> geldiğimde daha net yorumlarım oluşur. O zaman size daha detaylı bahsederim zaten. Evet. Bahsetmek istediğim her şey bu kadardı. Son zamanlarda yeni oluşturduğum ve gerçekten çok beğendiğim ürünlerden oluşan saç bakım rutinim bu şekildeydi. Bu ürünlerden sonra yeni yeni kullanmaya başlayacağım bir seri daha var. Onu da diğer saç bakım rutinime saklıyorum. Beklemede kalın. Evet, video bu kadardı. Ben artık gidiyorum. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.
Hold up. How deep can we go?